Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mehdi Anbarlı kanalından küçük bir duyuru yapacağım. GTA 6 ile ilgili şimdiden başlangıç yapalım. GTA 6 şimdiden rekorları alt üst etti diyebiliriz arkadaşlar. Rockstar Games dün X yani eski adıyla Twitter'da yaptığı açıklamada Aralık ayının başlarında GTA 6'nın resmi fragmanını yayınlayacaklarını açıkladı. Bu açıklamanın ardından 147.500 milyon görüntülenme ve 1 milyonun üzerinde beğeni aldığını gördük. Zamanlarının en çok beğenilen ve etkileşim alan oyunu GTA 5 gönderisi oldu. Yani GTA 6'ya az kaldı, adım attılar. GTA 6'nın sızıntıları meydana çıktı. Rockstar Games Grand Theft Auto 5 yani GTA 6 serisinin yeni oyuncunu resmi olarak açıkladı, duyurdu.